Videoya geçmeden P N R Tarih'e abone olmaya ne dersin? İyi seyirler. Antik Roma'nın en sıra dışı imparatorlarından olan Elagabalus transseksüel kabul ediliyordu ve kısa süren hükümdarlığı oldukça olaylı geçmişti. iki yüz üç yılında doğan Elagabalus, iki yüz on sekiz yılında Roma İmparatoru olarak tahta geçti. Caracalla'nın öldürülmesinden sonra Elagabalus'un annesi ve büyük annesi Elagabalus'un İmparator Caracalla'nın gayrimeşru çocuğu olduğunu iddia etti ve böylelikle Elagabalus tahta çıkmış oldu. Roma, dinsel geleneklerine ve cinsel tabularını önemsememesiyle ün salan Elagabalus'un dört yıllık hükümdarlığı büyük bir çalkantıyla geçti. iki yüz üç iki yüz yirmi iki yılları arasında yaşamış olan Elagabalus, iki yüz on sekiz yılında imparator olduğunda on dört ila on beş yaşlarındaydı. Kısa süren imparatorluğu süresince adından sık sık söz ettiriyordu. Birçok dinsel tartışmaya konu oldu. Zalim bir imparator olduğu, misafirlerini uykuda aslanlara boğdurduğu, yemeklere zehir ve böcek koydurduğu söylenir. Sadece erkeklerin girebildiği Roma Senatosu'na annesini sokması da dönemin skandallarından sayılmaktaydı. Elagabalus toplam beş kadınla evlilik yaptı ve boşandı. Fakat Elagabalus dönemin tarihçilerinin günümüze ulaşan yazılarına göre farklı bir yönelime sahipti. Tarihçi Cassius Dion'un iddialarına göre uzun ilişkisini Karyalı bir araba sürücüsü olan sarışın köle Hieraklos ile yaşamıştı. Herodian'ın yorumuna göre ise zaten güzel olan yüzüne aşırı makyaj yaparak kendini daha da çekici hale getirmeyi alışkanlık edinmişti. Dönemin modern yazarları ve sanatçılar tarafından Elagabalus cinsiyet değiştirmiş olarak kabul edildi. Transseksüel şekilde betimlendi. Herakles'in karısı ve kraliçesi olarak çağrılmaktan zevk alan biri olarak tanımlanmış ve Roma İmparatorluğu'ndaki doktorlara kimin onu bir kadın cinsel organı ile donatabileceğini sorduğu da iddialar arasında. Elagabalus aynı zamanda on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da naturalistlere karşı sembolizm akımı öncülerinden olan dekadanlara ilham kaynağı oldu. O güne kadar süregelen edebiyat akımlarının toplumsal ve sanatsal düzenin dışına çıkmayı planlamış ve alışılmamış imgelerle yer veren bu akım Elagabalus'u kahramanlaştırmaktadır. Elagabalus birçok resme ve şiire toplumsal normların dışında bir estetikle konu olmuştur. Tarihte bilmediğimiz ne çok şey var. Birlikte öğrenmeye ne dersin? Hadi sen de abone olarak P N R Tarih ailesine katıl.